Konya yolu Balgat'tayız. Ankara Balgat. Akman Plaza 23. kattayız. Şimdi burada yapmış olduğumuz kapı, mutfak dolabı, banyo dolaplarını göstereceğim. Buyurun. Üst taraftaki ayna çerçeveli olup altında bağımsız bir rafıyla evye kısmını kapattık. Geri kalan yan tarafı evye olmayan yeri çekmece yapıyoruz. Frenli bütün kapaklarımız da frenli, çekmeceler de frenlidir. Mutfak dolaplarımız da yine çok şık olup tamamen parlak yüzey, lake yüzey üzerine yapılmıştır. Her şey frenlidir. Yine kapaklarımız olsun, çekmecelerimiz olsun, yavaşlatıcılıdır. Üstteki kaşıklık için dar bıraktık, alttaki çekmeceleri daha derin bıraktık. Kavanoz tarzı bile konulabilir. Tavana kadar yüksekliğini yaptık. Az bir santim kadar boşluk bırakıyoruz. Tam sıfıra sıfır oturtmuyoruz. Çok şık, güzel, estetik bir mutfaktır. Ve mutfakla bütün aynı rengden yapılmış mutfak masası. Sandalyelere geldiğinde bunu da aynı takım olaraktan kullanıyoruz. Kapılarda ise özellikle mobilya kapılarımızda renkler falan kaplamalar çok güzel, iş yerine uygun bir şekilde yapılmışlar. Bunlara fitil kullanılıyor. Bunlar lastik olduğu zaman esnemez. Silikonlu fitiller esner bu şekilde. Kapıların iç kısımları da köpükle yapıştırıldığı için bunlardaki ses olayı daha fazladır eski kapılara nazaran. O yüzden bu fitil gereklidir. Bunlar olduğu zaman sadece kilit sesi duyulur. Sadece kilit sesi duyulur. Tak diye bir ses duyulmaz. Mobilya kapı, mutfak dolabı, banyo dolapları, vestiyerler ve bütün aklınıza gelebilecek ahşap tasarımlar, ahşap üreticisi ihtişamlı, İHTİŞAM Ahşap Tasarım tarafından, biz tarafından yapılmaktadır. İHTİŞAM Ahşap Tasarım'a bize ulaşın. Size de en iyi, en güzel mobilyaları, kapıları, dolapları, vestiyerleri ve aklınıza gelebilecek her türlü ahşap işlerini özel olaraktan üretelim.